Evet arkadaşlar, bugünkü açılışı ben yapıyorum. Bugün sizi otelden çıkıp birazdan Şirince tatil köyüne götüreceğiz. Ben de ilk defa göreceğim. İnanılmaz heyecanlıyım. Geldiğimden beri Şirince, Şirince, Şirince diyordum. Sonunda kavuşacağız bir aksilik olmazsa. Şöyle bir size buraları da bir göstereyim. Kendinize çok iyi bakın. Şirince tatil köyüne giderken ara ara belki çekim yaparız ama orada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seni odadan alayım çekeyim. Tamam. iki yüz on yedi. Tamam. Ezgi'nin odasına gidiyorum. Ezgi'yi almaya gidiyorum. Evet. Kendinize çok iyi bakınız. Öpüyorum sizleri. Hemen bir alt katta olduğu için asansöre binmedim. Biz üçüncü katta kaldık çünkü. Şöyle inelim. Ezgi Hanım'ı iki yüz on yediden alalım. Bir bakalım. Heyecanlıyız. iki yüz altı, iki yüz on yedi, iki yüz on bir. Aa, ters istikamete gelmişiz. Gidiyoruz bakalım. iki yüz on üç. Sanırım geldik. Heh. Aa, çok uzattık yolu.
Şirince, şirince, tatlı şirince.
Hı hı. Odanızı görebilir miyiz?
Evet.
Görebilir miyiz odanızı?
Dağınık ama görebilirsiniz. Buyurun.
Emin ol bizim odamız kadar dağınık değildir. Oo, camlar açılmış.
Deniz manzaramı çek.
Deniz manzaranı çekeyim. İşte böyle arkadaşlar. Biz gideceğiz.
Hadi Şirince'ye gidiyoruz.
Evet, Şirince'ye gidiyoruz. Biraz şirinlenelim değil mi?
Evet.
E hadi.
Şirin olmuş muyum?
Bakalım.
Şirince için hazırlandık.
Şirin, şirin olduk. İkimiz çok şiriniz.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet, gidiyoruz. Ablacığım kolay gelsin. Dur, yakınlaştıralım birbirimizi. Ne oluyor?
Hadi asansör.
Hayır, bir dakika.
La havle.
Hayır, bir şey oldu. Tövbe estağfurullah.
Dondu mu?
Az önce arkadaşlar kameramın ayarları bozuldu. Bir panik geçirdim. Çok kötüydü rengi. Neyse Ebroşkam ayarladı hemen. Ee, bakalım.
Hı. Şöyle çekeyim. İşte birazdan çıkacağız. Bizi almaya gelecekler. Bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Evet Linoş'um, canımın içi. Güzel kızım, son iki gün değil mi?
Çok kötü bir durum bu. Ben gitmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Ne yapacağız?
Burada kalacağım.
Siz İstanbul'a taşının.
Yani mantıklı.
İyi fikir mi? Ha, bizim semte taşının.
İyi fikir.
Bence de mantıklı.
Ne dersin Ebroşka? Aynı okula gidersiniz.
Aynı sınıfa
Aynı sınıfa
Gidemeyiz.
gidemeyiz.
gidemezsiniz ama aynı okula gidebilirsiniz.
Aynı okula gidelim.
Güzel olurdu.
İstemiyorum.
Seviyorum sizi. Neyse daha iki gün var. Bol bol tadını çıkartın. Kapattım. Öpücük atın. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık yola gidiyoruz. Şirin köyümüze gidiyoruz. Ezgoş'um, Niloş'um ve biz. Hadi bakalım. Üç hatun gidiyoruz
İyi bir çocuk olursak belki şirinleri bile görebiliriz.
diyorsun. Evet. Gidelim bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakınız.
Çok eğleneceğiz.
Bir de dışarıya şöyle birazcık gösterelim. Böyle gidiyoruz Şirince'ye. Evet, şimdi geldik bakalım Şirince'ye. Şöyle gösterelim. Şimdi geldik meşhur Şirince'ye. Öyle. Ve yavaş yavaş geziyoruz bakalım. Yavaş yavaş geziyoruz. Neler var neler yok. Ebrar Hanım, istersen bir çantanı al ha.
Ne kızıyorsun ya?
Sinirleniyorum. Sanki ben kanalıma çekim yapıyorum.
Anne sen daha çantanı kapatamıyorsun.
Kapatamam tabii.
O ne? Ne bu, papatya mı? Çok güzelmiş.
Kuru çiçekler. Her şey mevcut.
Hadi ilerleyelim.
Bu bebiş de bizimle geliyor.
İşte bizi takip ediyor. Sevdin mi hayat sen bunu?
Evet.
Arkadaşlar bizimle geliyor. Arkadaşlar köpüş bizimle geliyor. Gel. Gel. Anne yanından yürüyor bak.
Şirince Taş Konak'mış şurası. Minişim. Burası bizim Bursa şeye benziyor. Cumalı Kızık. Evet. Aynı Cumalı Kızık.
Benziyor mu?
Aynısı. Burası arkadaşlar bizim Bursa Cumalı Kızık'a benziyor. Bu arada
Yani adam yapacakmış Amerikalı ya. Gelmiş ama bilmiyorum. Şey federasyonu.
gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Ya bunlar nasıl güzel böyle.
Çekme.
Niye? Görmüyorum ki.
Sen de haklısın.
Ay tövbe estağfurullah.
Bir sakin olsana.
Evet arkadaşlar, şimdi harika bir yere geldik. Dur bakalım.
Ayaz maymunu
Şey yok, on sekiz artı.
Ayaz maymunu çekiyor arkadaşlar. Ben de Ayaz'ı çekiyorum.
Güzel bir şey yapsak ya kendimiz evimize.
Hediyelik eşya reyonuna geldik. Bak çok güzel. Şirince'nin. Çekerken söyle mesela bunları.
Aa, burada maymun var. <laughs> Çok tatlı.
Maymun ve her şeyi.
Arkadaşlar burada <laughs> maymun var. O ne? Ayaz maymunla fotoğraf <laughs> çekinmiş.
Dur bak şimdi ne yapacağım.
Ayaz maymunu çekiyor arkadaşlar. Ben de Ayaz'ı çekiyorum. Burada zeytinyağlı sabunlar varmış.
Alttan çek.
Burada her şey doğal arkadaşlar.
Ayşe bunlara dedim.
Aa, çok tatlılar. Şuna bakın. Zalim iyi geceler. Buralar biraz hassas yerler. Çünkü her yerde porselen falan var. O yüzden şimdi bakın kar topları var. Tabaklar var burada. Kaseler var. Ö, büyük kalemler var. Şöyle. Aa! Bu ne böyle? Buranın başında biri var mı acaba? Çok güzel gözüküyor. Şirince'ye gelelim gelelim diyordur. Ge- gelelim diyorduk biz birkaç gündür. İşte bu sürekli programımız değişiyordu setimizin falan. Öyle olunca gelememiştik ama buralar gerçekten çok güzelmiş. Çok minnoşmuş. Baksanıza şunlara.
Şu hırk kazağını giy de içine. Şurada bir fotoğrafını çekeyim.
Olur. Arkadaşlar kombinimi değiştirdim. Böyle bir şeyler yaptım. Hava gerçekten çok soğuk. Yani yazın
Hilal teyzesinin burası için.
Hilal ablamın
Evet.
kombinimi değiştirdim. Hava gerçekten so- çok soğuk. Yani o kadar soğuk değil ama bayağı esiyor. Bir de birazcık tepelerdeyiz. Baksana şuralara. Gel birazcık şuraları gezelim. Buralar çok güzel gözüküyor. Çok fazla turist var burada. Oo, burası çok güzel. Tamam. Şuraya bakabilir misin?
Bir şey söyleyeyim mi? Her yeri çekmek istiyorum. İnşallah.
Aa, bu kırılacak galiba.
İnşallah. İnşallah şey hafızamız yeter ha Ebroş.
Umarım. Arkadaşlar buradan sete de gideceğiz.
Baksana şuraya gel.
Sete daha
Şuraya da bir gel. Gel burada bir fotoğrafını çekeyim orada tam. Ver bana telefonu. Bir fotoğraf çekeriz değil mi? Ebrar'cığım. Şöyle bir dur.
Dur bir dakika. Bu... Evet arkadaşlar. Ebroş'umu burada çektim ama burası efsane güzel. Şirince'ye gelin ya.
Bak gerçekten.
Vallahi gelin. Gelin.
Arkadaşlar Saklıköy'e benziyor burası. Gerçekten çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Bayıldım ben de. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ezgi Hanımlar da buradaymış.
İnce işte aşağıya.
Niloş.
Merhaba.
Kaan'cığım kusura bakma artık idare edeceksin beni. Şöyle biraz aşağı göstereyim size. Bak küçük bir köy camisi. Çok tatlı buralar. Bayıldım. Arkadaşlar burası çok tatlı bir yer. Şöyle göstereyim size. Küçük küçük. Anneannemin evine benziyor burası. Rahmetli anneannem. Böyle çok tatlı. Harika bir yer. Giderken de zaten çekeceğim bol bol. Böyle bir şey çekeyim dedim. Hani en azından giriş çekeyim istedim. Direkt bizim çocukları çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi karnımızı doyurduktan sonra kalan maceramızın
Devam ediyoruz.
maceramıza devam edelim.
Devam ediyoruz. Şuradan düşmeden inersin.
Merdivenler çok iyi.
Hadi bakayım.
Ayaz saçıma tırmanacak mı?
Hadi bakayım.
Ayaz. Saçıma tırmanacak mı?
Ay. Hakikaten burası biraz yüksekmiş ama bir şey söyleyeyim mi? Burası benim anneannemin evine benziyor ya.
Ayaz saçıma tırman.
Rahmetli.
Ya da yok tırmanma. Evet.
Abi seni tanıdı, gördün mü?
Ayaz sevgilin mi?
Şöyle görebilirsiniz. Buradan yukarıya mı gideceğiz, aşağı mı ineceğiz?
Vallahi Nilüfer yukarı doğru gidiyor.
İyi gidelim bakalım. Çok fazla çekemeyeceğim buraları.
Çok taşlı zaten.
Çünkü yok, taşlısını bırak şey e, şarjım ya aman batarya hafıza doluyor. Çok fazla çekim yaptık.
Arkadaşlar bu arada buradan da sete gideceğiz. Yani bugün yoğun bir gün.
Evet, son son iki günümüz kaldı bu arada.
Yani maalesef Ayaz'ın işi bitti. Ayaz'ı uğurladık alkışlarla.
Pastası da kesildi dün. Değil mi Ayaz?
Ay, ay.
Evet.
Şöyle bir gidelim bakalım. Ay bu ev ne? Hii, İkiz konaklar diyor.
Ne gördün? Kız konaklar mı?
İkiz konaklar. Çok beğendim.
Ha ikizmiş. Ben kız konaklar <laughs> olarak okudum onu.
Burası Şirince. İzmir'in Şirince ilçesi. Şirince Şirince diye yanıp tutuştuğum yer arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya geldiğimiz günden beri annem Şirince Şirince diyor.
Ne diyorum?
Geldiğimiz günden beri Şirince'ye gidelim diyor.
Ama ama hakikaten güzel ya.
Geldik.
Ben çok sevdim buraları.
Gerçekten güzel.
Yani köy, ben köyde yaşarım.
Gülgün ablanın yeri.
Şöyle göstereyim. Ben köyde yaşarım ya.
Ama köylerde böyle olmuyor ki zaten bu kadar.
Şimdiki köyler hep böyle Ebroşko.
Öyle mi?
Tabii.
O zaman burası da köy sayılır. Burada da yaşayan insanlar var.
Tabii.
Şirince köyü zaten.
Şurada bir Ebrar. Tam renkleri de uyuyor rengine göre. Şurada bir fotocuğunu çekeyim.
Tamam.
Ceketini giydireyim de üstüne ceketinle çekeyim. Dur bekle. Hatta bunu biz açalım. Dur. Üstündeki ceketi çıkart hemen iki dakika. Onu. Hızlı bir şekilde hemen fotocuğunu çekeyim. Ay çok güzel şey gözüne kok.
Açık da kalmasın, hafızası falan dolar.
Çok sildim.
Arkadaşlar günlerdir hafızası doluyor artık. Size video çekmek için daha fazla hafıza alacağız. Böyle mi?
Evet, heh, öyle dur. Yakanı bir düzelt.
Oldu mu?
Hı.
Dur.
Giyindim ya anne. Anne kız kombini. Evet. Çocuğumla aynı giyinmek istedik ya. Anne kız kombini. Ya. Ay çok güzel müzik sesi geliyor buradan.
Aa, Ezgiler nereye gitti?
<clears throat> Bir şey söyleyeyim mi?
Of, burası çok garip
Senle bir fotoğraf. Ya burası odun. Odun kokuyor. Odun yakmışlar.
Aa, buraya çıkabilir miyim?
Yok kırılır.
Kırılır.
Olmaz. Gel.
Kırılırmış arkadaşlar.
Niye?
Nereye? Hangi taş?
Siz nereye gittiniz ya?
Hangi neresi?
Şuradaki mi?
Aa bu. Yok bu değil.
Ha merdivende.
Merdivende. Kim düştü?
Kız nereye gidiyorsunuz? Evet bizimkileri burada yakaladık. Bu ne be?
Ne?
<laughs> Sağ Allah bak Ebroşko buraları sansürlemiyorsun tamam mı?
Alo.
Aa, pardon kesmiyorsun.
Tamam. Şey kesmeyeceğim. Arkadaşlar bakın.
Sansürlemiyorsanız başka şeyler de var. Heykeller, onları da gösterin.
Aa yok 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 olmaz.
Bakayım.
Nine.
Unicorn.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten güzel. O ne yavrum? Mızrak.
Mızrak.
Aa çıkıyor muymuş o öyle?
Arkadaşlar unicorn'a bakın. I'm not that innocent.
Alo. Harika.
Aa bakın mantarlar var. Kıyafetler.
Ne su kokuyor oğlum? Efesus. Aa.
Kimin gelini acaba?
Zıkkım iç.
Bence de.
Bunu almak lazım. Arkadaşlara falan. Ezgoş. Zıkkım iç. Sana alacağız bunları.
Hadi bakalım. Haydi arkadaşlar artık gidiyoruz. Aa Şirince dur. Şirince şunu da çekelim.
Şuma hiçbir şey alamadım ya.
Bunlar
Kime?
Şuma hiçbir şey alamadım.
ne? Gördün mü yazıyor arkasında da, gördün mü?
Aa.
İnsanlar neler üretiyor ya.
Tavşan mı?
Evet. Hem de mavi.
Evet. Ne yapıyoruz?
Ama buranın satanı yok ki.
Ne yapıyoruz şimdi?
Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz çünkü buradan sete geçeceğiz. Yoğunuz. İş kadınıyım ben. Arkadaşlar maalesef e, şarjım yani şarjı bitmedi. C D
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Bu video benim için çok zor oldu. Çünkü kameradan çektik, annemin telefonundan çektik, benim telefonumdan çekiyoruz. Zaten kalite farkını anlayacaksınızdır. Ama geçirdiğimiz vakitler kaliteden, yani kalite hiç önemli değil.
Çok güzeldi.
Geçirdiğimiz vakitler olsun. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.